Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de e, önceki peygamberlerin ve sevdiği kulların hayat hikaye mücadelelerinden, hayat hayatlarından kesitler aktarıyor. Onların sözleri, duaları, eleştirileri, takdirleriyle ilgili bilgiler veriyor bize. Bu bilgiler hikaye olsun diye anlatılmıyor arkadaşlar. Bu e, mesela İbrahim Aleyhisselam. Araplar İbrahim Aleyhisselam'ı sevip sayıyorlar. Neden? Kabe'yi inşa eden kişi olduğu için. Peki Araplar puta tapıyorlar o dönemde ama bak anlatılıyor burada İbrahim Aleyhisselam putlara tapmaktan koru diyor. Putlara karşı. O halde e, şimdi bu hikayeyi dinleyen Araplar, bu hikayeyi din, dinleyen muhataplar, birkaç tane muhatap var. Bu ayetler geldiğinde bir Mekkeli müşrikler bu ayetleri duyuyor. Peki neler hissediyorlar? Hristiyanlar duyuyor. Ne, neler hissediyorlar? Onlara nasıl hitap ediyor? Onlara nasıl ders, ibret veriyor? Onların nasıl düşünmesine sebep oluyor? Ee, peygamber var. Bak İbrahim Aleyhisselam'dan o peygamber ondan anlatıyor. Ee, onun mücadelesi, evet, sabrını, başından geçen işte imtihanları anlatıyor. Dolayısıyla peygamberimize de hitap ediyor bu ayetler. Peygamber, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne anlıyor bunlardan? Ne hissediyor bu ayetlere karşılık? Ayrıca e, müminler e, ne hissediyorlar? Müminler ne hissediyorlar? Onun için e, her ayeti düşünürken o geldiği dönemde geldiği dönemde müşriklerin üzerindeki etkisi, Yahudilerin üzerindeki etkisi, Hristiyanların üzerindeki etkisi, Hazreti Peygamber'in üzerindeki etkisi ve müminlerin üzerindeki etkisi, hepsine yönelik dersler ve ibretler var bu hikayelerde. Mesela şimdi İbrahim Aleyhisselam'ı seviyor bu insanlar. Fakat İbrahim Aleyhisselam puta tapıyorlar. Fakat İbrahim Aleyhisselam put, putlara tamamen karşı ve duası var bakın. Dolayısıyla sevdikleri e, bu beldenin güvenli bir belde o e, belde olmasını, efendim e, meyve ve sebze, yani meyve orasını, halkını e, meyvelerle rızıklandırmasını dua ediyor, seviyor, beğeniyor. İnsanlar, insanları hacca çağırıyor ve evladını, bir evladını orada bırakıyor. Allah da onu peygamber yapıyor. Bu kadar sevdikleri bir kimse şimdi putlara karşı olunca putlara tapan Mekkeli müşriklerin kafası karışıyor. Ne yapacaklar şimdi?
Hazreti Peygamber de aynı İbrahim Aleyhisselam gibi putlara karşı çıkıyor. E, putlara tapmanın akılsızlık, aptallık, sapıklık olduğunu söylüyor. Evet, müşriklerin bir kısmı arkadaşlar aklını kullananlar bu çelişkiyi yaşıyorlar, görüyorlar. Gerçeği daha kolay buluyorlar. Mesela İbrahim Aleyhisselam Nemrut'la mücadelesi. Nemrut'la mücadelesinde e, şimdi Mekkeli müşrikler putperest olan Nemrut'u tutuyorlar. Ama çok sevdikleri İbrahim Aleyhisselam'a karşı. Çünkü Nemrut putperest. Bir çelişki yaşıyorlar. Çelişki. İki, Nemrut'un galip gelmesini istiyorlar. Evet, Nemrut'un her türlü gücü, ordusu, koca bir devleti, imparatorluğu var. Fakat bir kişinin karşısında, İbrahim Aleyhisselam'ın karşısında, İbrahim Aleyhisselam'ın karşısında yenilgiye uğruyor. Ateşe atıyorlar, yine yanmıyor arkadaşlar. Peki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme düşmanlık yapan, aynı İbrahim Aleyhisselam gibi put kırı, putları e, taş parçası olarak gören, onlara, onlara düşmanlık yapan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de az taraftarı var. Kimsesi yok. Yetim, yetim öksüz zaten. Fakat sonunda İbrahim Aleyhisselam'ın galip geleceği gibi onun da galip gelmesi mukadder peygamberse. Bu şüphe müşriklerin içerisine giriyor. Onun için abi insaflı, merhametli, akıllı olanlar düşmanlıkla ileri gitmiyorlar arkadaşlar. Bir müddet sonra da zaten Müslüman oluyorlar. Peki Yahudiler, Yahudiler, Hristiyanlar işte Allah'a inanıyorlar. Semavi kökenli dinler güya semavi. Onlar da Hazreti Peygamber'i tutmuyorlar, Mekkeli müşrikleri destekliyorlar. Bu hikayelerde yine mesela Musa'ya karşı Firavun'u tutuyorlar. Ee, İbrahim Aleyhisselam'a karşı Nemrut'u tutuyorlar. Fakat hem Firavun hem de Nemrut o kadar gücüne rağmen sonunda mağlup oluyor, yeniliyor. Peki bu yenilgi duygusunu onlar biliyor mu? Evet, biliyorlar. Gerçek, tarihin gerçek olduğunu da biliyorlar. Ve ileride şayet Hazreti Muhammed peygamberse kendilerini yeneceğini, büyük bir hezimete uğratacağını, büyük bir felakete uğratacağını onlar da biliyorlar arkadaşlar. Peki bu çelişkileri yaşarsa insan ne olur? Derin derin düşünmesine sebep oluyor. Ya peygamberse? Çünkü peygamberlerin hayat hikayeleri onlara aynen Kur'an'da anlatıldığı gibi onlar da biliyorlar öz olarak.
Peki <clears throat> müminlere gelelim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki bak tek başına Musa aleyhisselam'ı dünyanın en büyük imparatorluğuna karşı muzaffer kıldık. Hepsini bütün ordusuyla birlikte denizde boğduk. O kadar güçlü zihir mucizeler verdik. Korkma, çekinme. Sen tebliğini, görevini yerine getir. Gerisi bana kalmış. Sıkıştığın anda bütün yardımı, düşmanlarını yok edeceğim sözü. Müthiş bir güven veriyor arkadaşlar. Canla başla akıbetin hayır ol, ol, olduğuna kesinlikle inanarak mücadele etmesine yol açıyor. Peki öbür taraftan üç beş tane gariban Müslüman işkence görüyorlar, zayıflar, dövülüyorlar, sövülüyorlar. Ama bu hikayeler, bu hikayeler İbrahim Aleyhisselam ateşe atılıyor arkadaşlar. Bu hikayeler o müminlere ne diyor? Korkmayın, üzülmeyin, kederlenmeyin. Sonuç, akıbet, zafer sizin diyor. Sayınız az da olsa yanınızda Allah olması yeterli değil mi? Deyip öyle bir güven veriyor ki onun için ilk Müslümanlar çok cesurdur. Müthiş bir kendi özgüvenleri vardır. Hiçbir şeyi umursamazlar. Şimdi bu ayetlerin, hikayelerin o kadar büyük bir etkisi var ki insanların üzerinde. Müşriklerin üzerinde de var arkadaşlar. Yahudilerin, Hristiyanların üzerinde de var. Onlara daha önce inandıkları temel ilkelere ters tavırlar takınmalarına, çelişkiye düşmelerine, zihinlerinin karışmasına ve mecburen düşünmek zorunda bırakıyor arkadaşlar. Onun için bu peygamberlerin hikayelerinin müşriklerin üzerinde, e, Yahudilerin üzerinde, Hristiyanların üzerinde, peygamberimizin üzerinde ve müminlerin üzerindeki etkisi çok farklıdır. Ve her bir ifade bu dediğimiz beş kesimi doğrudan etkiler bu hikayeler. Doğrudan etki altına alır. Onun için bu hikayeler anlatıldığında her birisine Allah düşmanlarına, İslam düşmanlarına müthiş bir gözdağıdır bu hikayeler ve hani yenilir yutulur bir gözdağı da değil, gerçekleşmiş, tarihte yaşanmış, onların da atları atları gibi, çocukları gibi bildikleri, kesin bildikleri e, olayları aktardığı için, yaşanmış olaylar olduğu için reddedemezler de. Karşı da çıkamazlar, bilirler. Onun için içlerinde bir dert kalır. Ya peygamberse hapı yuttuk. Yandık o zaman.
Ve bu duygu ve düşünce onların bir kısmını aklı selim olanları e, derin derin düşünmeye sevk eder. Peygamberi izlemeye, takip etmeye, karakterini, ahlakını öğrenmeye, getirdiği prensipleri, ilkeleri incelemeye, bizzat onun ağzından ya da Müslümanların ağzından gerçeğini duyup e, öğrenmeye sevk eder. Bu da onların bir müddet sonra Müslüman olmasına sebep oluyor arkadaşlar. Ama inatla devam edenler aynı zamanda korku içinde de yaşıyorlar. Endişe içerisinde en, hep endişe taşıyorlar. Ya peygamberse yandık. İki, yani e, Allah Allah'a inanan Hristiyanlar, Yahudiler, tamam mı? Onların da putperestleri desteklemek gibi saçma sapan bir tavırın içine itiyor ve çelişkiye düşürüyor. Evet, bir kısım Hristiyan ve Yahudi de bu, bu sebepten dolayı Hazreti Peygamber'e inanıyor arkadaşlar. Onun için Kur'an kıssalarının ee, o dönemde ve günümüzde yaşayan Müslümanlara ve başkalarına önemli mesajları vardır arkadaşlar. Her birisi mesajlarla doludur. Evet, devam edelim inşallah. Ee, peygamberlerin kıssalarıyla ilgili inşallah başka bir zaman ee, onların yorumları, etkileri, e, müşriklerin, Yahudilerin, Hristiyanların e, ne duruma düşürdüğü, Müslümanlara nasıl bir e, maddi ve manevi güç, e, aşk ve şevk verdiği konularını sonra inşallah e, ders olarak işleriz. Diyelim, şimdi devam edelim. Evet, Hicr suresinde kalmıştık. Evet. Hicr suresi elli bir. <clears throat> Ee, ne bir haber ver, ne bir haber ver. Ne bir haber ver. An e, hakkında e, dayfi misafiri, misafirleri e, cins isim bu. İbrahim. İbrahim'in misafirleri hakkında onlara haber ver, onları bilgilendir. Misafirlerini onlara bildir. İbrahim'in misafirleri konusunu onlara bildir. İz dehalu girdikleri zaman, bakın iz dehalu girdikleri zaman fail vav burada. İz mef'ulün fihtir, mahallen mansuptur diyor. Zaman ifade eder. Ee, iz dehalu girdikleri zaman aleyhi yanına. Yanına girdikleri zaman fekalu dediler. Fekalu dediler. Vav fail selamen selam dediler. Bu mef'ulü mutlaktır. Yani seni selamlıyoruz ifadesinin e, mef'ulü mutlaktır. Efendim feta ile mansuptur diyoruz. Gale o da dedi inne biz inne biz minküm sizden vecilune korkuyoruz. Biz sizden korkuyoruz dedi. İnnenin ismi nedir? E, vecilune haberidir. Bakın vav ile merfudur. Minküm de mecrur isim müteallik diyoruz. Biz sizden korkuyoruz dediler. Ee, ama evet burada e, kuzu, kızartılmış kuzu meselesini anlatmadan e, kısa bir şekilde geçti. Bak farklı Allahu Teala e, peygamberlerin mücadelesini veya önemli kıssaları her e, surede farklı farklı şekillerde anlatıyor. Farklı açılardan, farklı yönlerden e, ele alarak anlatıyor. Ama aynı olayı anlatıyor. Evet. Galu dediler la tevcel korkma. La tevcel korkma. İnna biz nübeşşiruke nübeşşiru müjdeliyoruz. Ke sana sana müjdeliyoruz. İnnenin ismi nedir? Gerisi haberidir arkadaşlar. Şuradan itibaren e, haberi mahallen merfudur diyeceğiz. Nübeşşiru ke sana müjdeliyoruz. Ke mef'ulün bi bi gulemin bir oğlan çocuğu, bir erkek çocuğu, mecrur isim, alimin bilgin, bilgin yani iyi bilen, e, bilgin bir erkek çocuğu sana müjdeliyoruz. Korkma dediler. Evet, bilgin sıfatı onun, gulemin sıfatı. Gale dedi. E beş e soru edatı. E, beşşer tüm tümni. Aslında bu tüm de arkadaşlar bakın. Tüm şu vav da yoktu. Tümni. Beşşer tüm müjdelediniz. Ni beni. Ama tüm ni okuması zor geliyor. E, zaten telaffuzu da zor bakın. Bunu kolaylaştırmak için Araplar bir, Arapçada, bugünkü Arapçada da geçerlidir. Bakın bir, mime, mime damme verdiler gördünüz. İki, bir de araya vav koydular fazladan. Bu harfler zaittir, fazladandır. Ebeşşertumu, siz e, müjdelediniz mi? Faili tümdür arkadaşlar. Peki ni nun zait harftir, ye mef'ulün bihtir, mahallen mansuptur. Siz beni müjdelediniz mi? Ale emmesseniye, ale karşılık, rağmen, ale en demek karşılık, rağmen. Messeni, messeniye dokundu. E, el kiberu, niye diyor bakın, niye, ye mef'ulün bihtir, bana dokundu. El kiberu yaşlılık. E, dokundu, gelip çattı diyeceğiz tabii ki. Messeniye bana dokundu, gelip çattı, bana gelip çattı. El kiberu yaşlılık. Yaşlılık bana e, gelip e, çatmış olmasına rağmen, rağmen siz beni müjdelediniz mi? O da şaşırıyor. Evet, şaşılacak bir şey. doksan yaşlarında çünkü. Eşi de doksan yaşlarında. Ama bakın ümitsizlik yok. İslam'da ümitsizlik yok. Hikayelerde de anlatılıyor. Bakın peygamberlerin başında bak. Onlar bile şaşırıyor. İbret olsun diye Allahu Teala onları bize anlatıyor. Bizim de ümitsizliğe kapılmamızı bu şekilde engelliyor. Fe bime neyle, o halde öyleyse bakın fe bime neyle tübeşşirun ne neyle neyi müjdeliyorsunuz? Neyi müjdeliyorsunuz? Ee, aslında biliyor ama inan hani biz çok sevincimizden, şaşırıldığımızda, inanamadığımızdan dolayı hani tekrarlarız ya. Gerçek mi? Doğru söyle. Yalan değil mi? Değil değil mi? Ee, doğru söyle. Tekrar ee, tekrar tekrar inanmıyorum ya deriz, tamam mı? İnanmıyorum ya, olamaz, mümkün değil ve benzeri gibi. Bu şaşkınlık ifadeleridir sevinçten. Şaşır. Galu dediler. Beşşarne müjdeledik ke sana bil hakkı hakla, seni hakla müjdeledik. Yani doğru olan hakikatle müjdeledik. Fele tekün artık olma. Fe artık le tekün olma. Minel kanitine ümidini kesenlerden, e, ümidini kesenlerden olma.
Evet, ümidini kesenlerden, ümitsizlerden olma. Bakın tekün kâne faili, faili değil ismi gizli ente minel kanitin ise kânenin haberidir. Mahallen mansuptur diyoruz. Evet, bu bile bakın, bu bile, bu şu hikaye bile demek ki doksan yaşında e, çocuğu olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Normalde fiziki kurallara göre olmaz ama bak dua, Allah kabul ederse duayı ya da Allah böyle isterse oluveriyor işte. O zaman devam. Olmayacak diye bir şey yok. Gale dedi ve men yaknatu. Hmm. Hı hı. Soru edatıdır buradaki. Men, men kim? Ee, yaknatu e, e, kim ümidini keser ki? Min rahmeti, rahmetinden Rabbihi. Rabbinin rahmetinden, şurası mecrur isimdir. Rabbinin rahmetinden kim um, umudunu keser ki? Kim umudunu keser ki? İlle dallun. Evet. Şimdi men müptedadır. Gerisi haberdir arkadaşlar. Gerisi haberdir. Peki yaknatu ümidini keser. Min rahmeti rabbihi, Rabbinin eden illa faili arkadaşlar dallundur. Şudur. Tamam. Dallundur. Vav ile merfudur. Faildir bu. Rahme, Allah'ın rahmetinden ancak yoldan çıkmış olanlar ümidini keser diyeceğiz. Evet. Ee, Gale dedi feme hatbukum fe me öyleyse o halde me nedir bakın nedir? Haber bu. Haber. E, mahallen merfu diyoruz. Soru edatı olduğu için başa gelmiş. Hatbukum işiniz, göreviniz demek. Göreviniz, işiniz nedir? Hatbu burası da muahhar müptedadır. Eyyuhel murselune, ey elçiler. Ey elçiler. Evet, şurası eyyü münadadır. H tembih edatıdır. El murselune e, bedel diyorduk değil mi? Bedel.
Bedel. Nida konusuyla alakalı. Galu dediler. İnna biz ürsilna gönderildik. İnnenin ismi nedir? Gerisi sonuna kadar haberidir. Peki haberi ürsilna biz gönderildik. Bakın meçhul mazi fiil. Na naibi faili mahallen merfu. İlâ kavmin bi kavme mecrur isim müteallık mücrimine günahlar işlemiş, büyük günahlar işlemiş, suçlar işlemiş bir topluluğa. Bu da burası da sıfat. Kavmin e, kesre ile mecrur, onun sıfatı olan mücrimin ise ya ile mecrur. Bakın çünkü müzekker çoğul. İlle den başka e, e, ele lutin. Ha, illa hariç diyor bakın. İlla hariç. Ele lutin. Lut'un ailesi hariç. Lut, Lut'un ehli, taraftarları diyelim, ailesi hariç. E, ele burada müstesnadır. İnne biz bakın ne innenin ismi nedir? Gerisi haberidir. Le müneccü şurası da kurtaracağız demek. Le tekitlama müneccü ne idi bu? Nun vardı, nun düştü. Muzaf olunca. Le müneccü kurtaracağız hüm onları ecmaine topluca birlikte. Şurası da kırmızı olan yer haldir arkadaşlar. Peki mansuptur. Ne ile? Ya ile mansuptur bakın. Peki hal sahibi kimdir? Hüm. Hemen öncesi hüm hal sahibidir. Onları biz e, birlikte kurtaracağız. İlla hariç imraetehü eşi hariç. Bakın bu müste illa istisna edatı imraete müstesnadır. Feta ile mansuptur. Evet şu on altı hal mi diyor bakalım. Normal Arapça kurallarından farklı de iraplar yapılıyor arkadaş şeylerde. E, Kur'an irabı kitaplarında. Onun için cümle hali demiş. Evet. Gadderne takdir ettik. İnnehe onun olacağını yani eşinin le kesinlikle minel gabirine boğulanlardan olacağını takdir ettik. Burası halmiş, cümle halmiş, mahallen mansup. Burası cümle halmiş, mahallen mansup. Evet, Kur'an irabı uzmanları böyle diyor arkadaşlar.
Tabi Arap uzmanlar, Arap nahiv alimleri, Arap sarf ve nahiv alimleri, evet buranın e, hal cümlesi olduğunu söylüyor. Mahallen mansup diyeceğiz onun için. Peki kendi içinde i'rab yaparsak kaddara fiil na fail gerisi sonuna kadar mef'ulün bi mahallen mansup. Peki mef'ulün bi kendi içinde inne h'deki h innenin ismi minel gabirin ise le tekitleme minel gabirin ise innenin haberi arkadaşlar. Harfi celli olduğu için mahallen merfudur diyeceğiz. Efendim sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim ve vedalaşalım.